Merhaba dostlar, sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle insanlar ne duymak isterler konusunda bir hikaye paylaşacağım. Biliyorsunuz gerçek bir tanedir. En azından o gerçeği duyan kişi için. Ama insanlar bazen gerçekleri duymak istemeyebilirler. Yani bile bile lades deriz ya, bazen insanlar kandırılmaktan da hoşlanırlar. Doğruyu duymak istemezler. Çünkü doğru onları rahatsız eder, psikolojik olarak rahatsız eder. İçinden çıkılamayacak bir gerçekle karşı karşıya olduğunu hatırlatır o insana. Bu nedenle böyle hayata yön veren hikayelerden diye bildiğimiz, zaman zaman büyüklerimizin anlattığı bazı hikayeler vardır. Çok fazla şey söylemeden kısa ve öz olarak bir durumu anlatır ve ibret alınmasını öğüt verir. Bazı hikayeler biliyorsunuz hep padişahlara atfedilir, onlarla ilgili anlatılır. Çünkü padişahlardan kimse hesap soramaz. Padişah böyle bir şey yaşamıştır. İster inanın, ister inanmayın, kabul edin ya da etmeyin. İşte yine padişahlarla ilgili bir hikaye. Padişah bir gece düşünde bazı dişlerinin döküldüğünü ya da işte tüm dişlerinin döküldüğünü görür. E, yemek bile yiyemez. E, sıkıntı içindedir. Uyanır ve vezirini çağırıp sarayın rüya tabircisini, e, rüya yorumcusunu e, huzura ister. Rüya yorumcusu huzura gelir. Uyku sersemi tabircibaşı yanına gelince padişah düşünü anlatır ve sorar. Tabircibaşı, bu rüya hayır mıdır, şer midir? Neye işarettir? Hele bir söyle bakalım. Tabircibaşı biraz düşünür. Sonra utana, sıkıla, e, şerdir padişahım, e, çok uzun yaşayacaksınız ama e, yakınlarınızın tek tek öldüğünü göreceksiniz. Rüyanız buna delalettir der. Bir an sessizlik olur. Ardından padişah kükrer. Tez atın şunu zindana. Felaket tellalı. Felaket haberciliği neymiş öğrensin. Tabircibaşı yaka paça götürülür ve zindana atılır. Padişah bir başka yorumcunun bulunmasını ister. Bir başka rüya yorumcusu gelir huzura ve huzura getirilen ikinci tabirciye de e, padişah aynı rüyayı anlatır ve hayır mıdır şer midir diye sorar.
İkinci tabirci biraz düşünür, biraz üzülür gibi olur ama sonunda yüzü aydınlanır. Hayırdır padişahım, hayır diye cevap verir. Bu rüya yakınlarınızdan daha çok yaşayacağınızı gösterir. Daha nice seneler boyu ülkenizi yönetebileceksiniz diye tamamlar sözünü. Padişahın ağzı kulaklarına varır. Bu tabirciyi ödüllendirin. Bir kese altın verin der. Başından sonuna kadar durumu izlemiş olan vezir çıkarken tabirciye sorar. Aslında e, sen de diğer tabircinin başı da aynı şeyi söylediniz. Neden onu cezalandırdı da seni ödüllendirdi? Deyince tabirci güler. Elbette aynı şeyi söyledik. Ama önemli olan ne söylediğin değil, nasıl söylediğindir diye cevaplar. Gerçekten de öyle değil mi? Hoşça kalın, esen kalın.